Merhaba arkadaşlar, bu videomla birlikte böyle Flutter'da bir serimsi gibi bir şey yapmayı planlıyorum. Yani şöyle olacak: bir Flutter projesine nasıl başlanmalı, hangi adımlar izlenmeli, işte ön ayarlar olarak neler yapılmalı gibi bir yapı deneyeceğim diyelim. Şimdilik ekrana geçiyorum. Evet, şimdi bir Flutter projesi oluşturmak için ilk yapmam gereken, eğer doğru yollarla oluşturmak istiyorsanız Android Studio üzerinden oluşturmayı daha doğru buluyorum ben. Evet, şimdi Android Studio'muz geldi. Gördüğünüz gibi burada bir Flutter Project New diye bir ayar var. Yani New Project falan gibi. Eğer bu sizde çıkmıyorsa burada plugin bölümü var. Plugin bölümünde Flutter yazdığınızda gördüğünüz gibi şöyle şeyler var. Flutter mesela. Ben de yüklü, installed. Bu yüklü olduğu sürece sizde bu çıkar. Yükledikten sonra bir kapat aç yaptığınızda bunu görürsünüz. Ben şimdi bu tuşa basıyorum. Burada mevcut SDK'mı sorguluyor. Nerede olduğunu soruyor. Eğer burada SDK'nız bilinmiyorsa buradan verebilirsiniz. Ben bunu OK dedikten sonra evet, burada gördüğünüz ekran geliyor. Asıl oluşturma yeri. Buraya mesela ben tutorials diyorum. Ya da Start New Project de diyebilirim. Neyse, tutorials dedim. Buraya da işte gereken açıklamanızı yazabilirsiniz. İşte how can we start a new Flutter project diyelim. Mesela böyle kalsın. Burada Android dilinde Java mı, Kotlin mi, iOS dilinde Objective-C mi, Swift mi kodları görünüyor. Bunu değiştirip değiştirmemek size kalmış. Hani Flutter'ın haricinde lokal dillerde de bir şeyler yapacaksanız, yani değişik yapılar kullanacaksanız, mesela Kotlin dilinde giriş sayfaları falan tasarlayacaksanız uygulama içerisinde buraları tercihe göre seçebilirsiniz. Şurada organizasyon var. Com.bla bla nokta projenin adı şeklinde olur. Mesela buraya genelde kendi adınızı example'ın dışında bir title'la belirlemek daha doğru olur. Çünkü yarın bir gün Flutter projenizi Android Studio kurmak istediğinizde veya Apple Studio kurmak istediğinizde buradan referans alacaksınız. Bunun dışında burada gerekli bölümler var. İşte kodu nereye kuralım, proje nerede açık olsun falan filan şeklinde. Buraları kendinize göre ayarlayıp create diyebilirsiniz. Şimdi buradan sonrasında proje açılacak. Ben burayı kapatacağım. Visual Studio Code'a geri döneceğim. Gördüğünüz gibi ilk projemiz geldi. Şimdi ben burayı kapatıyorum. Klasik Visual Studio Code'uma giriyorum.
Ekranda şuraya alayım. Code of Land diye bir projemdeydim. Bunu da daha sonra göstereceğim. Flutter'a geldim. Şurada gördüğünüz gibi Tutorials diye bir proje oluşturdum. Ben bunu nasıl seçiyorum? Dosya dedim. Klasör seç dedim. İlgili uzantıma geldim. Yani şuraya ve bunu klasörde aç dedim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ilk bir projemiz geldi. Gördüğünüz tamamen boş yapı olarak. Ben şu boşlukları silmek istiyorum. Böyle elle silmek de isteyebilirsiniz ya da Ctrl H'a basıp slash slash nokta yıldız deyip şöyle yıldız. Şurada bir tuş var gördüğünüz gibi. Bakın, normal ifade kullan ya da Alt R ile seçebiliyor musunuz? Bu tuşa bastığınızda bütün hepsini seçer. Burası boş olduğu için boş olarak hepsini değiştirir ve kaydettiğinizde gördüğünüz gibi bütün boşluklar gider. Burası standart bir counter app olarak gelir. Burayı kaldırıp kaldırmamak sizin görüşünüze. Ben kaldırıyorum. Şuradan da siliyorum. Burayı da siliyorum. Şöyle hop. Burayı da şimdilik böyle bırakıyorum. Buraya geliyorum. İlk olarak yapmam gerekenler config klasörleri oluşturmak. Buraya gelip core diyorum. Config diyorum. Views diyorum. Widgets diyorum. Ve yarın bir gün yaparsanız da features, features'larımızı verebiliriz. Şimdi ben burada yapıları kurdum. Şimdi Views'e geleceğim. Views'in içerisinde klasörleri oluşturuyorum. Mesela home diyorum. Home'un içerisine de home view nokta dart şeklinde oluşturuyorum. Home'un içerisine mesela splash oluşturacağım. Splash'in içerisine de splash view nokta dart şeklinde devam ediyorum. Config'in içerisinde neler kullanıyorum? Gelin onlara bakalım. Config'in içerisinde route kullanıyorum ve tema kullanıyorum. Temada da işte hani bildiğiniz light dark şeklinde yapıları kurmak için buraya tema light, buraya tema dark, dark nokta dart. Bir de tema manager kuruyorum. Tema manager nokta dart. Route bölümüne app route nokta dart desem yetiyor. Yani ben tek şey olarak kullanıyorum. Core bölümünde de uygulamanın içerisinde kullanmak istediğiniz temel taşları. Aslında core demek temel demek. Mesela şuradaki title'ları kullanmak istiyorsunuz. Mesela core'un içerisine geldim. Main star main Main dedim. Şöyle bakayım. Buraya da geldim. Main ne diyelim? Starter mı diyelim? Main detail. Evet, starter diyelim. Starter nokta dart dedim. Bunun içerisine girdiğimde de buraya geliyorum. Klasiktir. Final class main starter diye mesela opsiyonumu oluşturuyorum. Burada ne yapacağım? Şunları kapatayım şimdilik. Şurayı da alayım. Main'i CTRL Ş tuşuna, yani CTRL Çorum tuşuna basarak sol tarafa ikinci bir pencere oluşturdum. Bu burada duruyor. Main starter bölümüne geldikten sonra buradaki bazı şeyleri buraya verebilirim. Mesela buraya gelirim. Static işte const string title derim. Buraya da derim ki işte Flutter tutorial böyle oluştururum. Hatta şuraya da şey verelim. Const main starter nokta tire bu şekilde de bu yapı neye yarıyor? Burada kullanırken main'in kendi class'ını oluşturmamaya, sadece içerisindekileri kullanmaya yarıyor. Mesela gördüğünüz gibi main starter böyle title diye kullanabiliyorum. Ben buraya gelip böyle bir şey oluşturamıyorum. Nokta title dedim ve kullandım. Bu şekilde ön düzenlemeleri buradan yapıyorum. Mesela light tema, dark tema gibi seçenekleri, initial routes gibi seçenekleri buradan design ediyorum. Buradan da oraya tanımlıyorum. Şuraya da gelelim. Fix import yazalım. Şuradaki importumuz düzelsin. Mesela buraya başka ne verirsin? Debug show mode banner false verirsin. İsterseniz buraya oluşturursunuz. İsterseniz burada elle false diyebilirsiniz. Bunu derseniz işte ekran bölümündeki false bölümü debug yazan bölüm iptal olur. Şimdi ön giriş olarak bunları gösterebilirim. Bir sonraki videomda da tema yönetimini kullanacağız. App Routes yönetimini kullanacağız. Dil yönetimini kullanacağız. Bu şekilde devam ettireceğim yapıyı, böyle birkaç seri boyunca inşasına devam ettireceğim. İçerisinde eklememi istediğiniz yapılar varsa da bunları bana iletirseniz düzenleyebiliriz. Şimdilik benden bu kadar. İyi seyirler dileriz.